Selamlar arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Yine eğlenceli bir içerikle karşınızdayım. Car Parking Multiplayer'da bugün farklı bir şey keşfettim. Daha önce bunu nasıl görmedim bilmiyorum. O kadar oynadım. Buralardan da geçtim ettim ama ilk defa bugün gördüm. Hemen de bir video yapmaya karar verdim. Arkadaşlar şehir haritasında şuradan, zaten şuradan görüyorsunuz. Bulunduğumuz konum burası. Muhtemel bilenler vardır zaten. Belki de bilmeyenler de vardır. Her neyse, buradan bu yolun devamında şurada bir rampa var, görüyorsunuz. Buradan hızlanıp bu rampadan atlayıp suya doğru gidebiliyoruz. Bunu keşfettim ve bunu eğlenceli bir hale getirmeye çalıştım. Şimdi birkaç arabayla bunun e, denemesini mi diyeyim, testini mi diyeyim, artık ne derseniz deyin yapalım. Birkaç arabayla buradan atlayacağız. Bakalım hangisi daha uzağa gidebiliyor, nerelere kadar geçebiliyor, yolun karşısına kadar geçebiliyor mu, boğazın karşısına, onu test edeceğiz. İlk arabamız Koenigsegg Agera olacak. Agera ile birazdan rampadan atlayacağız. Bakalım nereye kadar gidebilecek. Hem de bir görmüş olalım şöyle rampadan atlayış nasıl oluyor. Evet, böyle hızlanıyoruz. Rampa tam uygun uçmak için. Buradan uçup suya doğru gidiyoruz. Karşısı kıyı zaten görüyorsunuz. Ama suyun içinde kalamıyoruz ne yazık ki. Düştüğümüz zaman tekrardan bizi şehrin ortasına, dükkanın olduğu yere doğru geri getiriyor. Buradan tekrardan hemen kısaca şöyle yukarıya çıkıp bu yolu takip ettiğimiz zaman aynı yere ulaşıyoruz. Şuradan döneceğiz mesela. Sola döndüğümüz zaman tekrardan aynı yerdeyiz. Şimdi Agera ile bir atlayış daha yapalım, bakalım nereye kadar gidebilecek. Aslında buradan fazla hızlanamıyor. Bir dakika, şöyle bir şey yapalım. Bu atlayışı da bir gerçekleştirelim. Bizi şehrin ortasına atsın. Oo, bayağı geldi bu sefer. Bu sefer biraz daha uzağa gidebildik. Şöyle yapalım arkadaşlar. Aynı yere gidelim. Yolu biraz uzatalım ki arabalar biraz daha hızlansın. O da şimdi aklıma geldi. Daha iyi olur. Şimdi şuradan döneceğiz. Şurada zaten yokuş var. Yokuşa çıkalım. Yokuştan indirelim arabaları. Şöyle daha güzel olur bence. Tam yokuşta durur arabalar böyle. Buradan rampaya doğru basar gideriz. Daha güzel olur. Şimdi çok güzel. Buraya gelmeden zaten yüz elli yüz altmışı gördük. Şimdi daha güzel hızlandı. Bakalım nereye kadar gidebilecek Agera. Of, bu sefer bayağı gitti. Evet. Tekrardan inişimizi gerçekleştirdik. <laughs> Bayağı, bayağı güzel ya. Şimdi Agera'nın rekorunu kırabilecek mi diğer arabalar göreceğiz. Acaba karşıya geçebilen olur mu diye düşünüyorum. Biraz zor ama yine de biz bir şansımızı deneyelim. Sıradaki arabamıza geçebiliriz. Sırada Bugatti Veyron var. Hemen hızlıca yokuşa doğru gidelim.
Bugatti Veyron nasıl bir atlayış gerçekleştirecek hep birlikte görelim. Agera bayağı bir gitmişti. Bakalım Veyron o kadar gidebilecek mi? Pek zannetmiyorum ama yine de görmekte fayda var. Şöyle hemen yokuştan aşağı. Güzel. Buradan hızlanıp atlayacağız. Veyron nereye kadar gidebilecek? Sanırım Agera daha hızlıydı ya. Bakalım. Yok. Veyron Agera'nın gittiği yere yaklaşamadı. Biraz daha gerisinde düştü ne yazık ki. Şimdi Veyron'a ikinci bir şans daha verelim. Biraz daha geriden başlasın şöyle. Tam yokuşun ucunda değil de biraz daha geriden. Biraz daha hız kazanmış olur. Bakalım şimdi ne olacak? Evet. Veyron bu sefer biraz daha hız kazandı. Hadi bakalım nereye kadar gidebilecek? Yok ya. Ee, Veyron'la olmaz bu iş. Veyron Agera'nın gerisinde kaldı. Bu kadarmış. Şimdi sıradaki arabamıza geçelim. Sıradaki arabamız Lamborghini Veneno arkadaşlar. Hemen başlangıç noktamıza doğru gidelim. Bu bayağı hızlı. Bayağı hızlı bu araba. Süper bir araç. Bugün lüks araçları deniyoruz bakalım. Rampadan atlayacaklar. Şöyle hızlıca yokuşa doğru gidelim. Veneno da gerçekten güzel ya. Gerçekten güzel araba. Şöyle yokuşa doğru gidelim. Evet, başlangıç noktamıza geldik. Bakalım Agera'nın performansını geçebilecek mi Veneno? Hep birlikte izliyoruz. Güzel hızlanıyor. Gerçekten güzel hızlanıyor. Bence geçecek. Bence geçecek. Hadi bakalım. Güzel bir uçuş. Sanki geçti mi geçemedi mi tam bilmiyorum ama birbirlerine çok yakınlar. Gerçekten birbirlerine çok yakınlar. Ama karşıya araba geçirme ihtimali sıfır gibi. Zannedersem hiçbiri karşıya geçemeyecek. O kadar hızlanabilen bir araba yok. Aslında daha uzun olsa şurası, şu yol daha uzun olsa rampaya doğru gidiş yeri, belki bir ihtimal top speedlerine getirip karşıya kadar uçurabiliriz ama yani yol kısa olduğu için ancak bu kadar olabiliyor. Bu sefer biraz çakıldık gibi. Evet, Veneno da bu kadar gidebildi arkadaşlar. Yine Agera biraz daha iyiydi sanki ya. Gerçekten Agera biraz daha iyiydi sanki. Bir şans daha verelim mi Veneno'ya? Bir şans daha verelim hadi. Son şans biraz daha geriden gelsin. Bugatti'ye yaptığımız gibi tam şöyle geriden başlasın bakalım. Aman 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 aman. <laughs> Kontrol edemedim, gitti buradan. Neyse hemen geri çıkarız. Sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Biraz da geri alacağız.
Hatta bayağı geri aldık. Şuradan hızlansın bakalım ya. Buradan hızlansın. Ne kadar atlayabilecek son kez görüyoruz Lamborghini Veneno'nun performansını. Evet, rampadan güzel bir uçuş. Bu sefer güzel oldu. Bu sefer güzel oldu. Sanki geçti. Karşıya da bayağı bir yaklaştı. Agera'yı geçtik gibi bu sefer. Biraz hile yaptık ama Veneno'da olsun. Artık sıradaki aracımıza geçebiliriz. Sırada B M W M sekiz var. Kendisi aynı zamanda bizim polis arabamız biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önce videolarını yapmıştık. Evet, M sekizde gayet hızlı bir araba. Şimdi M sekizin hızından faydalanıp nereye kadar gidebilecek hep birlikte göreceğiz. Diğerlerinin performansını geçebilecek mi? Haydi bakalım, M sekiz şuradan güzel bir şekilde hızlanacak diye düşünüyorum. Evet. Polis arabamız nereye kadar uçabiliyor? Hep birlikte görelim. Köprüyü bayağı bir geçti. Oho! Yani Veneno'nun ta geriden başlamasına rağmen Veneno'nun performansına yaklaştı diyebilirim. üç aşağı beş yukarı aynı yere düştüler. Birkaç deneme daha yapalım M sekizde. Bence bu arabada bir cevher var. Bayağı iyi işler çıkarabilecek diye düşünüyorum. Şimdi biraz daha geriden. Şöyle şuradan güzel hızlanır. Şimdi bir tık geri alalım. Ne kadar hız kazanırsak o kadar iyi. Evet. Şu an daha iyi hızlandı. İkinci atlayışı gerçekleştiriyor B M W M sekiz. Bakalım nereye kadar gidebilecek. Bayağı iyi süzülüyoruz şu anda. Çok güzel. Çok güzel. Son kez Veneno ile yaptığımız gibi yapacağız arkadaşlar. O aşağı kadar indireceğiz. Aşağı kadar indireceğiz. Oradan bayağı bir geriden hızlandıracağız. Aman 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 devr-, devrilmesin de. Şimdi şöyle buradan geri yapacağız. Biraz insin. Ne oldu? Ha tamam, şöyle yapacağız. Şuraya kadar insin. Buradan basıp gideceğiz zaten. Şu bize yeterli olur. Hadi bakalım M sekiz. Şuradan güzelce hızlan. Aman aman aman. Olmadı. Olmadı. <laughs> Olmadı. Tekrardan başa sar. Başa sar. O taklayı atmak hoş olmadı açıkçası. Şimdi tekrardan indirelim şöyle yavaş yavaş. Evet, şimdi hazırız. Hadi bakalım M sekizde bir yardıralım şöyle. Daha geriden hızlandık.
Bakalım nereye kadar gidebilecek. Diğer arabaları geçebiliyor mu? Rampadan atlayışımızı gerçekleştirdik. Çok da fark etmedi sanki. Yok, çok da fark etmedi. Yine üç aşağı beş yukarı aynı yere düştü. Son arabamıza artık geçebiliriz. Evet, son arabamızda Lamborghini Aventador. Bugün bayağı bir Lamborghini gördük. Şimdi hemen başlangıç noktamıza doğru gidelim Aventador'la. Bu arabadan çok şey bekliyorum. Oraya kadar bayağı iyi hızlanacağını düşünüyorum. Bakalım nereye kadar gidebilecek. Ben bunlardan biri acaba karşıya geçebilir mi diye düşünüyordum ama ne yazık ki hiçbiri <laughs> geçemedi. Dediğim gibi aslında bunları top speed'ine ulaştırsak buradan karşıya ulaştırabiliriz. Ama o kadar uzun bir yol yok ne yazık ki. Evet, Aventador hızlıca rampaya doğru ilerliyor. Ama diğerleri kadar hızlanamadı bu ya. Yok, diğerleri kadar hızlanamadı. Yolun yarısında hop suya çakıldık. Şimdi tekrardan gidelim. Biraz daha geriden alalım. Bakalım son olarak nereye kadar gidebilecek. Şöyle biraz geriden alacağız. Aynı şeyde M sekizde yaptığımız gibi geriden alalım. Bu da son arabamız zaten. En iyisi kimdi? Aslında Agera, M sekiz ve Veneno üç aşağı beş yukarı aynı yere geldiler ya. Çok da bir fark yok aralarında. Üçü de gayet iyi bir atlayış gerçekleştirdi bence. Şimdi tamam, burası bize yeter. Bayağı bir geriden aldık. Zaten çok fazla hızlanmadı Aventador, burada gördük. İkinci kez şans verdik kendisine. Bakalım nereye kadar uçabilecek. Biraz daha iyi süzüldü işte. Biraz çok az bir fark var. Evet. Ne yazık ki Aventador diğerlerinin performansını geçemedi. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.